Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, otuz saniyede resim çizeceğiz. Ama mesela bir şey getirip onu çizeceğiz ya da aklımızdan bir şey söyleyip onu çizeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi burada kronometremiz var.
E, böyle işte başlayacağız arkadaşlar.
Şimdi ne çizelim önümüzdekilerden?
E, ilk olarak bir tane kalem çizelim.
Tamam.
Ve şunu çizelim.
Şunu. Hayır, o çok zor. Bunu dur. Bunlar olsun.
Tamam, şunu çiziyoruz.
Onu da çizmek çok zor ama yapacak bir şeyim yok.
Hadi şöyle koyalım bunu da arkadaşlar.
Ay çok zor.
Hadi ekle.
Şöyle küçük çizeceğiz arkadaşlar çünkü çok.
üç üç iki bir. Ucunu açmamışım, mükemmel. Son on sekiz.
Ay ben ne yaptım? Ben bunu <laughs> iptal etmek istiyorum.
İyi, sekiz saniyede çizebileceğine inanıyor musun?
Beş. Ah, dur nerede o? Ha, hayır. Benimki birazcık parfüme benzedi. <laughs> Arkadaşlar süremiz bitti.
Tek bir tane çizgi çizeyim. Tamam.
Aa, hayır ben onu yapmadım. Ben benimki parfüm şişesine benzedi. Böyle oldu benimki.
Ee, benimki de böyle oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın kiminki daha güzel oldu diye.
Şu iç tarafını yapmaya çalıştım. Şimdi diğerine geçelim.
Ben markasına önem verdim. <laughs>
Şöyle koyalım. Ee, şimdi ise bir tane şundan.
Lipa.
Evet. Şöyle koyalım.
Onu size. Bu da çok zor. Ben niye onları <laughs> seçiyorum?
Bilmiyorum.
Dur bekle.
Hı.
üç, iki, bir.
Mükemmel, kalem bitti.
Hmm, bunun markası ne?
Çizmiyor. Normalde şimdiye kadar çiziyordu.
<laughs> Aynen.
Bunu sen kazandın bence. Bunu iptal edelim.
Ben... Neden? Hayır.
Çünkü benimkisi çizmiyor.
Ha, doğru.
<laughs> Yani bir de hemen neden diyor.
<laughs> Benimki kötü olmuştu. <laughs> Arkadaşlar ne oldu söyleyeyim mi? Ben ilk önce <laughs> bunu çizdim. Sonra Yağmur'a baktım dedim bunu çizeyim. <laughs> Sonra iptal etti.
Ee, şimdi
Bunu yerine koyalım.
aklımızdan çizelim. Çünkü bir şey getirmek şey oluyor. Saat çizelim.
Tamam. Ç- yani çalar saat değil mi?
Yok, normal saat.
Dijital.
Asılan saatlerden, duvar saati.
Bu da yok mu? <laughs> Ha bak bunlardan işte.
Hadi devam edelim. üç, iki, bir.
Benimki bitti. Ay bak onu unuttum.
Diğer yerlere yetiş. Oha!
<laughs> Tamam arkadaşlar bitti. Bitti bitti.
Bana ne, sen de yaptın.
Az önce sen yaptın o kadar. Evet arkadaşlar benimki şöyle oldu.
Bir şey soracağım.
Boş ver oralara, ayrıntılara gerek yok.
Bir dakika, bir şey bir getirir misin?
Yok yok hayır. Gerek yok.
Bak şimdi, şimdi altı ya, yedi, sekiz, burada bir sayı daha var, sonra dokuz geliyor.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Heyecanla ne yapacağımı ben nereden bileyim ki yani.
Şimdi bir tane ayakkabı çizelim.
Tamam. Hadi üç, iki, bir başla. Neden o kadar hızlı oldu?
Benimkisi çok saçma oldu.
<laughs> Ben çorap çiziyorum.
Benimki de biraz çorap oldu. Tam çorap çizeyim bari.
Hayır. Şuraya da hatta marka veriyorum.
Tam şu an çorap.
Reklam değil ama marka verdim. <laughs> Bu markanın ölse böyle bir şeyi yok arkadaşlar. Ee, <laughs> çorap çizmiş bu.
Olmadı, sonra çoraba çevirdim.
Ben arkadaşlar Cat markası yaptım. Cat markası ömrümde böyle bir rezillik görmedi. Şöyle burası bağcık oldu aslında benim. Bence benimki yani sen çorap çizmişsin. <laughs> Ama yorumlara yazın arkadaşlar. Biz şu an söylemiyoruz. Çünkü jüri, jürimiz yok.
Evet.
Konuşamadım. <laughs>
Şimdi bir tane ayna çizeceğiz arkadaşlar. Ee, bir tane ayna var ama şu an onu getiremem.
Tamam. Aynen. Hadi üç, iki, bir başla. Biz ona bakıp yapıyoruz.
Evet. Ay burası değil. Şöyle bir şey çıkıyor.
De.
Bitti.
Benimki...
Biraz farklı bir şey olmuş sanki seninki.
Benimki ne oldu? Belirsiz. Şöyle. <laughs>
Ee, arkadaşlar benimki de şöyle.
Böyle.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne çizelim?
Arkadaşlar bu bizim son şeyimiz.
Çizimimiz.
Çizimimiz aynı. Ne çizebiliriz?
Ee, kalemlik çizelim.
Tamam.
Şöyle bir kalemlik arkadaşlar.
Tamam. İnşallah çizebilirim.
Hadi.
Hadi üç, iki, bir başla. Aa, kalem açık değilmiş.
Çok mantıksız bir şey yaptım. <laughs> İçten dış taraf da gözüküyor. Hmm, şuradan şöyle şeyler çıksın. Kalemler bunlar da arkadaşlar güya.
E, gitti. Ben süslemeye önem verdim. Şöyle kalemleri <laughs> çizmeye çalıştım. Burada bir yıldız şeyimiz var.
Benimki de şöyle oldu. Şurada bir mantık hatası oldu çünkü arka tarafı da görüyoruz arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi
Like atmayı.
ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Görüşmek üzere.